Okul önlerindeki yollarda hız yapılmaması için kasisle önlem alınıyor. Ancak Esenler'deki Şehit Sait Ertürk Ortaokulu için kasis de çare değil. Sebebi çok dar yoldan geçen araçlar ve özellikle de kamyonlar. Veliler her gün çocuklarına bir şey olur mu korkusuyla yaşıyor ve bu duruma acilen çözüm istiyorlar.
Öğrenci çıkışlarını otomobiller, kamyonlar adeta gasp ediyor.
Direkt çocuklar caddeye çıkıyor. Arabalar böyle üst üste.
Veliler evlatları adım atarken bile korkuyor.
Böyle büyük büyük kamyonlar geçiyor.
Her gün bu şekilde arabalar buradan geçiyor ve çocukların canları hiçe sayılıyor.
İsyan sesleri İstanbul Esenler'deki Şehit Sait Ertürk Ortaokulu önünden yükseldi.
Geçmeye çalışırken benim çantama ve ayağıma çarpıp düşmüşlüğüm var abla. Çok tehlikeli oluyor. Kaldırımlar da var. Ama kaldırımlar da çok tıkış tıkış olduğu için mecburen yoldan geçmek zorunda kalıyoruz.
Burası Esenler'deki bir ortaokulun önü. Öğrenciler şu anda çıkış saatindeler ancak okulun önü kapatılmadığı için işte böyle problemler ortaya çıkıyor ve buradan geçen arabalarla çocuklar ezilme tehlikesi yaşıyorlar.
yirmi beş senedir bu okulda öğrenci servisi yapmaktayım. Şu pozisyonda öğrencileri indirip bindiriyoruz araca.
Her an tehlike altında.
Her an tehlike altında. Araçla öğrencinin arasında otuz santim mesafe var.
Öğrenciler kargaşadan, velilerse çocuklarına araba çarpacak korkusundan bıkmış durumda.
Takılıp düşüp de arabanın altında kalabilirler.
Takılabiliyor çocuklar, yani kalabalık oluyor burası. Geçen araba çarpıyordu. Arkadaşımla bana araba çarpıyordu. Araba sıyırdı yani. Yayalara öncelik vermiyorlar. Bunu yani
Üstelik burası aynı zamanda bir yaya yolu değil mi?
Evet. Evet. Şoförler hep kendini düşünüyor buradan evet geçerken. Ya. İnsanlara yol vermesini hiç düşünmüyorlar.
Tek çare ise yolun çıkış saatinde trafiğe kapatılması.
Hem ön taraftan geliyor hem de arka taraftan arabalar geliyor.
Arabalar geçiyor, biz de korkuyoruz, geçemiyoruz.
Bu şekilde bu öğrenciyi nasıl bindireceğim ben burada? Defalarca şuraya trafiğin kapatılmasını söyledim.